Nasılsınız arkadaşlar? Sizlerle birlikte birinci sınıf toplama işlemi değerlendirme çalışmaları ve çıkarma işlemi değerlendirme çalışmalarını çözeceğiz. Şimdi önce toplama işleminden sonra çıkarma işleminden devam edeceğiz. Şimdi bundan başlayalım. Evet, birinci sorudan başlayalım, bakalım ne diyor. Aşağıdaki verilen toplama işlemlerini yapınız. En kolay toplama işlemleri. Şimdi 8, 6 daha tabii ki de 14. Böyle 14'ü buraya yazayım. Şimdi 2, 5 daha 7. 1 değil de 17. 7, 9 daha 16. 4, 6 daha 10. Öyle var 1, 20. Evet, şimdi altına geçtik. 8, 0 daha tabii ki de 8. Yanına geçelim. 11, 4 daha tabii ki de 15. 9, 5 daha 14. Altına geçtik. 7, 6 daha 13. 9, 9 daha 18. 13, 0 daha tabii ki de 13. 6 geçtik. Evet, altta bize tam 3 tane soru vermiş. 7, 8 daha 15. Şimdi 4, 5 daha 9. 1 indirdik. Ay, 19. Karıştırdım. Şimdi 3. soruya geldik. 0, 0 daha 0. 1, 1 daha 2. 20. Böyle yanına yazayım. 20. Çıkarma işlemine geçtik. Böyle sayfaya yakışır. Evet arkadaşlar, çıkarma işlemine geçtik. Aşağıdaki verilen çıkartma işlemlerini yapınız diyor. 7'den 3 çıktı 4. Şimdi 1'den 4 çıkmaz. Komşuya gittik. Un almak istiyoruz. Burası oldu 11. Burası da oldu 0. 11'den 4 çıktığında 7 kalır. Komşumuzda da un kalmamış. 9'dan 5 çıktı 4. 2'den 6 tabii ki de çıkmaz. Komşumuzdan şeker alacağız o zaman. Komşumuzda 0 şeker oluyor. Bizde de 12 şeker oluyor. 12'den 6 çıktığında 6, 0 indi. Nasrettin Hoca ve Hayri ve Kral Şakir'i sevenler yorumlara yazsın. 10'dan 7 çıktığında 3. Şimdi 14'ten 8 çıktığında 6. 9'dan 9 çıktığında 0. 13'ten 6 7. 11'den 0 çıktığında 11 zaten. 17'den 10 çıktığında 7. Bize burada iki tane soru vermiş. Şimdi 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası oldu 10. Burası da oldu 1. 1'e aynen indirelim. 10'dan 7 çıktığında 3 kalır. 13. 13 burası. Şimdi 4'ten 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası oldu 14. Burası da oldu 0. 0 aynen indirelim. 14'ten 9 çıktığında 5 eder. Buraya da aynen 5 yazalım. Evet, böyle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni videoyla görüşürüz. Görüşürüz.